Bursaspor'da bugünden herkese mutlu günler sayın seyirciler. 100 forma talihlimize formaları dağıtıyoruz. Bizler de şu anda Timsah Park'tayız ve Bursastore'dayız. Talipliler gelmeye başladı. Sırasıyla etrafı çekeceğiz. Nasıl bir gün yaşadığımızı sizlere aktaracağız.
Alabilirsin formanı. Bir tane forma alın ha. Herkes bir tane forma.
Evet gençler, formalar hakkında ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederiz abi.
<laughs> Beğendiniz yani. Güle güle giyin, umarım maçlara da gelecek misiniz?
Tabii ki abi. Sonuna kadar.
<laughs> Evet, eyvallah. Evet, formalar aldınız. Nasıl formalar, beğendiniz mi?
Bayağı güzel bence. Formaların kalitesi de iyi. Yani Bursaspor'u bugün takip ediyoruz. Bedava formaları kaptık. Bayağı memnunuz yani. Teşekkür ederiz tekrardan size de.
Maçlara gelecek misiniz bu sezon?
Geleceğiz, bu sene gelmeyi planlıyorum ben.
Barış Yalım kontrolleri sürdürüyor.
Tamam.
Barış abi nasıl gidiyor?
Doğru. Çok iyi. Çocuklar çok mutlu. Ben de mutluyum. Hiçbir çıkarımız da yok ya ortaya. <laughs> Ama bu çok önemli bir organizasyon. Bunlar devam edecek. Bunlar devam edin yani izleme.
Siyah formaları ilgi yoğun. Beyler, formaları beğendiniz mi?
Beğendik abi.
Ne düşünüyorsunuz bu sezonki formalar hakkında?
Bence mükemmel. Geçen sezonkilerden daha mükemmel olabilir.
Peki takımla alakalı ne düşünüyorsunuz bu sezon? Kime güveniyorsunuz en çok?
Gençlerimize güveniyoruz. Vakıfköy bu işi başaracak. İnşallah.
Beğendik. Farklı bir farkındalık olmuş yani. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Gerçekten güzel olmuş. Hani hem taraftarlarımız hem genç kardeşlerimizin adına böyle bir şey olması gayet güzel. Yani inşallah tekrardan bekliyoruz öyle bir şey. Biz kardeş kardeş aldık. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Bursaspor'da bugüne ve Ercüment Çetin abimize çok teşekkür ederim.
Beğendim, teşekkürler. Bursaspor'da bugün de teşekkür ederim Ercüment. Ercüment abiye teşekkür ederim.
Peki bu sezon maçlara gelecek misin?
Geleceğim.
Furkan, formanı almışsın, beğendin mi formayı?
Çok beğendim abi. Çok teşekkür ederim.
Peki genel olarak takımı nasıl değerlendirirsin? Takip ediyor musun maçları?
Ediyorum.
Bu sezon maçlara gelecek misin?
Geleceğim.
Peki neler söylemek istersin?
Bu formayı aldığım için size çok teşekkür ediyorum. İlk onda çıktım. Öyle.
İyi hissediyorum. Güzel formalar.
Bu sezon formaları genel olarak beğendin mi?
Beğendim. Her biri birbirinden daha güzel.
Peki bu sezon takımı takip ediyor musun?
Takip ediyorum.
Neler düşünüyorsun takımla alakalı? Seni en çok hangi futbolcu heyecanlandırıyor?
Beni en çok kaleci olan Deniz heyecanlandırıyor.
Peki buradan Bursaspor taraftarına, camiasına neler söylemek istersin?
Bursaspor'u her lige düşseler bile takip etsinler.
Hüseyin, formalara ilgi yoğun, neler söyleyeceksin?
Çok güzel gün. Ercüment Bey çok teşekkür ederiz. Bu kolaylığı sağladığı için bizlere. Ben de kardeşimi aldım. Yani güzel formalar, hani siyah daha çok yoğunluk var bu arada. <laughs> Siyah forma daha çok tercih ediliyor. Yeşiller de çok güzel. Herkesin buraya gelip formasını almasını tavsiye ediyorum.
Peki bu sezon takımla alakalı neler söylemek istersin?
Tahtamız açılsaydı güzel olurdu fakat gençlerle mücadele edeceğiz. Allah kolaylık versin. Hani işimiz zor biraz. Ama ben teknik ekibe Tahsin Tam ve İsmail Ertekin'e güveniyorum. İnşallah yeniden üst lige çıkmayı düşünüyoruz. Yani inşallah çıkacağız.
Tuna, beğendin mi formayı?
Evet, çok güzel.
Bu sene takip ediyor musun takımı?
Hı hı.
Bu sezon Bursaspor'u çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum. Hı hı.
Gelecek misin bu sezon maçlara?
Geleceğim. Hatta babamın bile bana sözü var. Götüreceğim seni diyordu.
Çok güzel. Bu sezon o zaman maçlara geleceksin. Esila, Bursaspor'la ilgili neler düşünüyorsun? Neler söyleyeceksin?
Lila.
Bu sezon maçlara gelmek istiyor musun?
Evet.
Formanı beğendin mi?
Hı hı.
Peki Bursaspor'un maçlarına geldin mi daha önceden?
Yok.
Gelmedi. Bundan sonra geleceksin o zaman. Tamamdır o zaman.
En büyük Bursaspor. Bursaspor'da bugün Ercüment abiye teşekkür ediyorum. Teşekkürler Bursaspor'da bugün.
Teşekkürler Bursaspor'da bugün. Teşekkürler Bursaspor'da bugün.
Teşekkürler Bursaspor'da bugün. Teşekkürler Bursaspor'da bugün. Bursaspor'a iyi başarılar diyorum.
100 formayı sahibine buluşturduk. Bugün buraya gelen herkese teşekkürlerimizi sunalım. Bursaspor sevgisini yaşatmaya elimizden geldiğince devam edeceğiz.